Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir karakterle, yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Star Wars Futbol. Futbolda Fenerbahçeli Cemil'le oynamak istedik ama değişik bir karakter olsun dedik. Nail Baba, yani Noel Baba, Christmas. Evet, konuğumuz da var tabii ki her zamanki gibi. Konuğumuz Zümra Hanım, buyurun.
Yine ben.
Evet, oyunumuza başlayalım. İki gol atan kazanır. Temiz bir maç olsun. Bunlar futbol oynamaya gelmemiş, kavga etmeye gelmiş. Evet, kemik seslerini duymak istiyorum. Oo. Bir yandan at,
Hocam penaltı yaptı. Vallahi penaltı.
bu penaltı. Korner mi yoksa? <laughs> Orta sahanın ortalarında şöyle bir bakıyor topa ama yaklaşamıyoruz. Çünkü savaşçılar çok fena. Oo.
Bizim şey de noob çıktı.
Evet.
Jesse'nin de internet gitti.
Ama bu sefer öyle bir sorun. Çınar. Çınar, ne yapıyorsun? Niye bize gol atıyorsun? Biz atacaktık golü.
Çınar videoyu görür. De proyum.
Ama sakın. Sakın. Evet arkadaşlar. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yine bir maç daha oynasak mı acaba? Değişik bir karakterle oynayalım bence. Kimle oynayalım? Fenerbahçeli Cemil'e ne dersiniz? <laughs> Evet, Fenerbahçeli Cemil'le oynayalım bu el. Evet.
Fenerbahçeli Cemil bakalım ne yapacaktı?
Maçı kazanır mı? Döndürür mü?
Dırın dın dırın. Let's go, it's slow.
Evet. Fenerbahçeli Cemil savunmada kalıyor. Bu sezon Fenerbahçe'de biraz iş yok gibi geldi bana ama her an maçı döndürecek ayaklara sahibiz.
Ya neden hep yanımıza noob insanlar çıkıyor?
Sanırım 4-0 yenileceğiz.
Aa, hayır.
Sakın sakın. Durdurun. Durdurun topu.
Hayır hayır, 2-0 2.
Gole gidiyor.
Püh.
Sanırım maçın kritiğini yaparsak eğer maça başlamamız hataydı.
Ne diyeceğimi <laughs> bulamadım. Fenerbahçeli Cemil'i değiştirelim.
Fenerbahçeli Cemil de kurtaramadı bizi.
O zaman İnşaatçı ablayı alacak mı?
İnşaatçı abla mı? Oo, sahayı baştan yapalım. Biraz meyli onlara tarafa verirsek eğer golü atarız. <laughs> Oyuna başlayalım. Bir el daha oynuyoruz. Bu elde 2-0 yenilirsek Beşiktaş'ın rekoruna egale edebiliriz yani. Yahut da Galatasaray'ın. 8 taş, 6 taş. Evet. Gole gideceğiz. Evet.
Attık mı?
Gol!
Evet.
Gol!
Gol.
Gol!
Gol.
Bu da mı gol değil ha? Bir gol daha atmamız lazım. Evet. Hızla sürüyoruz topu. Kurtardı mı o? Çıkarttı mı o? Evet, topu dolaştırıyor. Biz savunmaya geçelim.
Topu bu arada Jesse iyi oynuyor. Bu sefer iyi oynuyor. Kenarda şeyin reklamını yapıyorlar Max'in. Hiç görmedim değil.
Evet. Evet.
Hızlı ablamızın reklamını yapıyorlar.
Evet. Gol mü be? Gol mü be? Adamı da soktuk içeri galiba. Bir tane daha vuralım şuradan. Bunlar nasıl bir... Bu gol! İşte bu, işte bu, işte bu. Şampiyon yine Fenerbahçe. Hepinize iyi günler diliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi günler.